Çocuklar, Popeye amcanız gibi denizci olmak istiyorsanız, benim size öğretmenlik yapmam gerekecek. Çocuklar, bu gördüğünüz alıntı, George Washington'un Amerika'nın ilk başkanıydı. Ha. Hadi şimdi ayrılın. Bu da Hazreti Nuh'un muhteşem gemisi. Ve Hazreti Nuh'un yolculuğunda her gece kırk gün yağmur yağdı. Ulan veletler, bir yerinizde durmadınız, sizi buradan atacağım şimdi. İşte güçlü bir denizci Simbad'ın heykeli. Tüm dünyadaki en büyük denizci.
Ama Popeye amca dünyanın en büyük denizcisi olduğunu söyledin.
Şimdi orası öyle de ben pek kendimi övmeyi sevmiyorum. Bir keresinde denizci Simbad ile tanıştım ve söylemesi ayıp kafasını gözünü yamulttum.
Bize bundan bahset Popeye amca.
Simbad Pasifik Okyanusu'nda uzak bir adada yaşıyordu. Çok uzakta.
Popeye amca amma yalan attın.
Şu an fena dayak yiyorsun.
Oradan lafa girme, sen kaç aylıksın bitirmeme izin ver. Elimdenki ıspanak sabun gibi kayıp ucuruma doğru yuvarlanıyordu.
Aman Allah'ım, yine iki deve güreşe başladı.
Ve bunu da hatırlatmak isterim. Dünya ağır siklet boks şampiyonluğum var.